Hoş geldiniz sevgililerim. Mikrofonu açmamışım. Aa! Prodüksiyon gerçekten çok kötü zamanlar yaşıyor. Yani ben. <laughs> Teknik bir aksilikten dolayı sanırım. Pillow Talk'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Sevgililer gününe özel sevgilimi getirdim. Gel sevgilim, gel sevgilim. <laughs> Melis'le çekeceğiz bu bölümü. Bütün gönül yaralarımızı beraber sardık biz Melis'le. iki bin on dokuzdan beri arkadaşız.
Neler yaşadık be, neler yaşadık be.
Neler yaşadık be. Ayrıca Melis Pillow Talk'ın gerçek konseptini hatırlattı bana. Pijamamı giydim.
Pijamalarımı aldım ve geldim. Daha demin hazırlıyoruz. Çilem normal kıyafetlerine giymiş.
<laughs> Melis de YouTube'da videolar çekiyor.
Ben böyle bununla mı çekeceğiz?
Çok tatlı, çok güzel de videoları var. E, zaten beni uzun zamandır takip ediyorsanız tanıyorsunuz. Kanalına mutlaka göz atın. Oraya da bir video çektik. Birbirimize sormaya çekindiğimiz soruları sordu.
Ne soruları sorduk.
<laughs> Arkadan dikte veriyor birbirimize soru.
<laughs> Infoyu veriyorum burada.
<laughs> Hatırlayamadım. Neyse dedim ki Instagram'dan bana sevgilisel sorunlarınızı. Bazıları yazmış ki sevgilimiz yoksa izleyemez miyiz video. Hayır, sevgiliniz yoksa daha çok izleyin.
Daha çok izleyin. Bunları hayatınıza uygularsınız.
Aynen öyle. Saçımı biraz deli saçması yapmışım gibi ama.
Bence çok tatlı duruyor.
Sağ ol aşkım. Seninki de çok tatlı.
Ben teşekkür ederim.
Bakın Melis'in tarafını pembe yaptık, benim tarafım turuncu, nasıl?
Oyuncaklar da öyle şu anda.
Ay oyuncaklar.
O, lütfen ona dikkat ederseniz sevinirim.
<laughs> Yanlışlıkla çok güzel prodüksiyon.
<laughs>
Aferin prodüksiyon. <laughs> Videonun içinde bir yerlerde Hiwell indirim kodu var. Onun için de videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi sizin flörtsel, sevgilisel bütün sorularınızı topladık ve Melis'le cevaplayacağız.
Unutmayın. Cevaplayacağız. Love'sal sorular gelsin.
Gelsin love konuşuyoruz. Let's go canım. Bu tarafa <laughs>
Tamam. <laughs> O kadar uzun zaman oldu ki videona katılmayalı.
Aynen.
Bir daha.
Let's go. Sevgilinin karşı cins arkadaşı olabilir mi? Olursa sınırları nasıl olmalı? Sen buna bugün cevap vermiştin.
Bence sevgilimin karşı cinsten bir arkadaşı olabilir. Ama mesela her gün onunla iletişim kurması beni rahatsız eder. Ya da mesela her gün onunla buluşması beni rahatsız eder.
Ha.
Çok sık olmamak kaydıyla ara ara görüşüp ve beni tanıştırıp benle de görüşürse arada benim için okey. Ama onun dışında mesela benimle yapacağı çok aktiviteleri onunla yapmasına karşıyım.
Ya ona herkes karşı gelir, gelmeli de. Seninle yapacağı aktiviteleri nereye onunla yapıyor?
Evet. Mesela onunla alışverişe çıkması beni rahatsız eder.
Benim yapmak istediğim şeyi onunla yaparsa beni de rahatsız eder.
Oturun bir... Evet.
Aynen. Evet.
Sınırda işi bildiği sürece, duvarını koyduğu sürece bir problem yok. Çok da yanaşması, gerekli olduğunda soru sorması gerektiğinde kız sorabilir.
Aynen. Gerektiği kadar. Ben bu konuda bir tık gevşeyim. <laughs> Sevgilim eğer benimle birlikteyse diğer insanlar ona bir masa olmalı. O yüzden kadınmış, erkekmiş pek cinsiyeti benim için arkadaşının şey yok.
Hı hı. Hı hı.
Mesela erkek arkadaşlarıyla da benden çok vakit geçirirse onları da kıskanırım. Öyle söyleyeyim. Kadın olması bir şey değiştirmez.
Evet evet. Bende de öyle var.
Ki sırf kadın diye gözü kayacak gibi düşünüyor, düşündüğüm bir adamla da beraber olmam zaten.
Evet. Ama kız arkadaşı hiç olmaması da bir sorun. Ya bence kız arkadaşın olması
Tabii. Oho, çok büyük red flag. Demek oluyor ki demek ki kızlarla arkadaş olamıyor yani. Kızlar arkadaş olamamak çok büyük bir red flag yani.
ol- olamıyor. Evet.
Sen kızları sadece ilişkisel görüyorsun o zaman.
İlişkisel görüyorsun.
Yani arkadaş göremiyorsan yuh. Videonun kampanya kısmına denk geldiniz. Hiwell biliyorsunuz Pillow Talk'larımızın sponsoru. Öncelikle onlara çok teşekkür ediyorum. Bu dil öğrenme ve arkadaş topluluğumuzu destekledikleri için. Hiwell online bir psikoloji platformu. Ben de terapilerimi her hafta Hiwell'den alıyorum. Bunu her zaman söylüyorum. En başından beri zaten Hiwell'i kullanıyordum. Böyle çok güzel, anlamlı bir işbirliği oldu ve Pillow Talk'larımızı her zaman destekliyorlar böyle. Hiwell'i telefonunuzdan indirdiğinizde ya da bilgisayarınızdan girdiğinizde Öncelikle size bir hesap açtırıyor. Daha sonradan birkaç soruyla neden terapi almak istediğinize dair fikirlerinizi alıyor ve o fikirlerinize göre, cevaplarınıza göre on beş dakikalık bir ücretsiz ön görüşme yapıyorsunuz ve ön görüşmede iyi anlaşırsanız devam ediyorsunuz beraber. Eğer olmazsa değiştirebiliyorsunuz psikoloğunuzu. Ben bunu kullandım, yaptım ve aylardır en sevdiğim hayatımda psikologlardan biriyle çalışıyorum. Hem kendimi tanımakla alakalı zihnimden geçen düşünceleri daha böyle ortaya koyup anlamaya çalışarak, tepkilerimi ölçmeye çalışarak, işte diğer insanlarla olan ilişkilerimi çözmeye yönelik terapiler gerçekleştiriyoruz ve bana inanılmaz faydası oldu arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi çok anlamlı bir işbirliği benim için. Videomuzda size hem onlardan bahsetmek hem de bize özel verdikleri indirim kodunu paylaşmak istedim. İndirim kodu ve linki aşağıya bırakıyorum. Oradan girip hemen seanslarınızı satın alabilirsiniz ve topluca böyle seans aldığım zaman işte iki seans, dört seans daha ucuza denk geliyor. Benim Hiwell'i seçme sebebim kesinlikle çok daha uygun fiyatlı olması, biliyorsunuz uçtu artık terapi fiyatları. Onun dışında istediğim ve rahat hissettiğim yerlerden terapimi alabilmek benim için çok büyük bir şans. İsterseniz şimdi videomuza devam edelim. Ortaokul aşkımı tekrar yazmalı mıyım? Eskiden konuşuyorduk. Ben bir şey söyleyeceğim bu konuda. Melis de bence aynı. Biz bak bizim kafamız çok benziyor sana. Ben bu konularda hep yazcıyım. Yaz abi. İçinde kalmasın. İçinde kalan şey mutlaka...
Biz her zaman.
Ay, bu agresyon ne?
Sen, senin bu agresyon, gerilim ne oldu?
<laughs> Mutlaka patlıyor. Sen söyle aşkım.
Evet. Bir arkadaş grubumuz varsa mesela sallıyorum on kişilik diyelim. Ben sorarım dokuzu yazma der. Çilem'e sorarım.
Biz yaz deriz.
Çilem yaz der, ben yazarım.
Ben yaz derim. Aynen.
Çilem sorar, herkes yazma der, bana sorar. Ben derim ki yaz kanka, içinde kalmasın.
Aynen öyle.
Lisedeyken ilk sevgilimle ne bileyim on yıl sonra falan, uzun bir süre sonra tekrar bir, bir araya geldik. Tabii ki de gelmemiz gerekiyor. Zaten o zaman da sorunlu bir ilişkiydi ama tekrar geldik.
Heh, heh.
Yine ne olduğunu gördüm.
Olmayacağını gördün.
O olmadı mesela.
Aynen. En fazla olmayacağını tekrar görürsün.
En fazla olmayacağını görürsün.
Yani içinde kalmasın. Hayat deneyimlemekten ibaret arkadaşlar. Yok bununla vakit kaybettim şuna. Hayır, o an yaşaman gereken, öğrenmen gereken şey oymuş. Yaz, yaşadın, öğrendin. Ha tabii kendine saygını yitirme noktası var. Ben kendime saygımı yitirme noktasına da geldim.
Evet, o bana da oldu.
<laughs> Ama güzel oldu. O yüzden artık kendime saygımı yitirmiyorum.
Ama yine o da bir şey öğretti ve nerede ne yapman gerektiğini daha çok öğrendin.
Evet öğretti işte. O yüzden ha sınırlarım daha şu an net.
Evet.
Çünkü kendime saygımı yitirmem ne kadar acı verici. Yani aşk acısından daha kötü bence.
Hı hı. <laughs>
O yüzden yalnızlık mı daha iyi, sevgilin olması mı? Şöyle bir laf gördüm geçen. <laughs> Sevgilin olması diyecek.
Sevgilin ol. <laughs>
Sevgilin olması aşk.
Bana sorduğun soruya bak.
Ben Melis'i direkt konuşturmadım o yüzden. Sevgilin olması. <laughs> Rujunu bozmadım değil mi? Ah! Bozulmadı bozulmadı. Ne şey, Kiko mu? Kiko. Kiko.
Ko on yedi.
Nice. Yanlış kişiyle olmaktansa yalnızlık derim.
Ha, çok tamam.
Çok güzel tespit.
Çok çok güzel cümleyi kurdun.
Çünkü yanlış bir şöyle, yalnızlıktan kimse ölmez ama yanlış partner seçiminden ölürsünüz.
Evet.
Ölebilirsin, ölebilir, ölürsünüz yani.
Hayatında gerçekten yani yalnız olmaktan sevgilisinin olması daha iyi. Çünkü sevgi görüyorsun, onunla vakit, bunlar çok güzel şeyler ama gerçekten size iyi gelen ve doğru bir insansa bu böyle bir sorunun cevabı sevgili.
İyi gelen, aynen. Aynen, yalnız kalmamak uğruna yanlış insanı tolere etmeyin. Mikrofon burada olduğu için sürekli böyle gidesim geliyor.
Oyna.
Kablosuz mikrofon aldım. Eski Türk filmlerinde ses kalitesi daha iyidir.
Rezil ötesi beni rezil etti. Yani üç video çektim o mikrofonla. üç videoyu baştan çektim. Neyse, benim teknik problemlerimi dinlemeye gelmediniz. Sevgili dinlemeye geldiniz o yüzden. Sevgilim yok ama bence on dört Şubat manevi ağırlıklı tatlış hediyeler verilmeli. Fazlası abartı. Bu kişiden kişiye değişir yani.
Fazlası bence abartı değil.
<laughs>
Şöyle. Ama şey gibi oldum değil mi? Fazlasını bekliyorum aslında.
Fazlası yok yok hayır hayır öyle olmadın.
Hayır. Karşı tarafın mesela fazlasını yapabilecek bir gücü varsa, bu maddi manevi fark etmiyor.
Tabii.
Bunun fazlasını yapması da bence bir problem değil. Tabii ki de ne bileyim sevgili olmuşsunuzdur, bir hafta sonra sevgililer günü gelmiştir, ona mesela ne bileyim yağdırıyordur, o değil.
Yağdırıyorsa artık red flag.
O değil.
Aa, bir de çok şey de bırakır o, anladın mı? Bir haftadır tanıyorsun. Belki bazı şeylerini sevmeyeceksin ve ayrılacaksın. Ama büyük hediye aldığı için ayrılamıyorsun.
Büyük hediye aldığı için biraz daha uzatabilirsin yani.
Ay, böyle kötü bir şeyin altına koyar.
Bu bana bu kadar şey yapma.
Evet. Uzatabilirsin. <laughs> Kanki.
Süreyi uzatabilirsin, anladın mı?
Seni, seni Twitter'a düşürüyorlarmış bunun gibi kızlar yüzünden.
Ay. Ama sen de onu demeyecek miydin? Sen ne diyecektin?
<laughs> Aynen kanka.
Sen ne diyeceksin?
Ya evet yani şey diyecektim, hani hali vakti yerindeyse ve ilişki uzunsa istediği hediye alsın, kimi ilgilendirir yani.
Evet. Ya hediye almaktan kastım şu. İlla bir yere para verip değil. Mesela bahçeden çiçek de toplanabilir.
Ta- aynen ikisine de aynı seviye şey veririm.
Hani işte resim de çizilebilir. Bir mektup yazılabilir. Hani bence sevgililer gününde böyle tatlı bir şey yapılmalı.
Aynen. Kesinlikle katılıyorum. Ben düşünüldüğüm hediyeleri seviyorum, tamam mı? Bunun için şey demiyorum ama eliyle işte maket yapsın falan. Öyle de bir şey de olabilir.
<laughs> Evet evet.
Sadece şunu bilsin. Çilem uzun zamandır bunu istiyordu. Çilem bunu sever deyip ha ha bu böyle çok en ucuzun en ucuzu da olabilir.
Mesela ihtiyacın olan bir şeyi alabilir. O sırada bir şey almak istiyordun.
Mesela kıskaçlı toka ihtiyacım var. Gitsin kıskaçlı toka alsın, üstüne kurdele bağlasın, desin ki kendi ellerimle bağladım.
Hı hı.
Sallıyorum.
Evet evet çok tatlı.
Buna da çok okeyim. Ama mesela pahalı bir şey de sevdiğim oluyor, tamam mı? Ve alamıyorum. Diyorum ki mesela bu ay bunu alamam önümüzdeki. Hali vakti yerindeyse alsın kardeşim, kabul ederim.
Hı hı.
Ama en az iki üç senelik kişiden kabul ederim.
Ha evet evet.
O şey yeni şeyimden kabul etmem.
Ondan yani
Yengeç yengeç güzel bir soru geliyor. Hazır mıyız?
yüksel. Dur ama ben- benim burç kanalım var resmen.
Evet bu arada.
Yükselenimizin de Başak olduğunu söylemiyoruz. İkimiz de yengeç ve yükselen Başak'ız.
Evet, evet.
Burç girince ben tutamadım kendimi, devamını da getirmek istedim o yüzden. <laughs>
Eski sevgiliyi neden özleriz Çilem? Bununla alakalı ben şey diyecektim. Kişiyi değil de hissettiğin şeyi özlüyorsun.
Ben de onu söyleyecektim. O zamanki ilişkindeki sana hissettirdiği şeyleri, o andaki onu özlüyorsun.
Aynen.
Ama şu andaki onunla, onunla mesela birlikte olmak istemezdim bence.
Bizde salgılanan mutluluk hormonları var, tamam mı? İşte oksitosin var, işte bağlılık için, dopamin var ödül için, serotonin var mutluluk için.
Aynen. Serotonin var. Bir...
Şimdi sen eski sevgilinle yaşadığın anılarda öyle bir dopamin salgıladın ki, öyle bir serotonin, oksitosin özellikle kadınlar çok salgılıyor.
Evet.
Öyle bir salgıladın ki ne zaman mutlu olacağın zamana çevirecek olsan kafanı bu anlar geliyor aklına.
Bu anlar geliyor aklına.
O anları kimle yaşadın? Eski sevgilinle. Doğal olarak bu yüzden özlersin.
Evet.
Bu kadar kimya. <laughs> Period.
Bilimsel değil, sadece hisler.
Bilimsel değil sadece hisler demek isterdim ama aynı zamanda bilimsel.
Bilimsel.
Period. Tak tak çak. Sevgilisi olmayan biri on dört Şubat'ta ne yapmalı? Ben geçen kızlar grubuna attım. Galentine's Day. Galentine's Day diye bir şey varmış.
Ben bakmadım galiba ona.
Yazıklar olsun ya.
<gasps> Yoksa başka kızlar grubun mu?
Kız grubu. Hayır, bizimkini attım ya.
Ha tamam.
Hayır yok.
Burada başlamışım değil mi kıskançlığa ben?
Ay, ve pillow fight.
Fight.
Valentine's Day ya, sevgililer günü, bir de Galentine's Day diye bir şey varmış. Bunda da böyle kızlar toplanıp bekarlıklarını kutluyormuş. Ama bence sevgilisi olan kızlar da toplanıp kutlayabilir.
Yapabilir. Yani mesela kızlar, biz mesela buluşup, bugün buluştuk.
Yapabiliriz. Evet.
Yarın sevgililer günü sanırım.
Bugün on ikisi, yarın Galentine's Day.
Ha.
Ama bu video size Valentine's Day'de.
Mesela biz seninle tatlı kurabiyeler yapıp bunu yiyip mesela e, tatlı bir aşk filmi izleriz.
Evet. İzleyebiliriz canım, aynen.
Sırf sevgililer günü kutlamak için de beraber de yapabiliriz yani.
Aynen böyle pembe ışıklar açarız. Aynen öyle. Bir daha pembe ışık demeyeceğim. Işıklara cinsiyet atıyorum. Hiç hoş değil. Susmam gerekiyor bu konuda.
Pembe ışığa cinsiyet atamıyor muyuz?
Atamıyoruz.
Pembe ısık.
Um, hmm, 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 hmm. Sevgilim olmayınca yoksunluk çekiyorum. Bundan nasıl kurtul- <laughs> kurtulurum? Bir de sonuna şey yazmış. Annemin instası bu, kıyamam. <laughs> Sanırım şey diye şaşıracağımı düşünüyor. Koskoca kadın diye böyle bir şey.
Değil mi? Profil fotosunu mu yapıyorsun?
Aynen.
Yaşı bayağı büyük bir Neriman teyze.
Neriman teyze sallıyorum şu an, ismi gözükmüyor. Neriman teyze yoksunluk çekiyorum sevgilim. Bu arada olabilir ha. Aşkın yaşı yok biliyorsun.
Evet.
Bundan nasıl kurtulurum? <laughs> Var mı bir tavsiyen kardeşim? Kurtulalım.
En doğru adama sordun gerçekten.
<laughs> Adama mı?
En pardon.
Bak yine cinsiyet atıyor.
Dur dur bir dakika bir dakika.
Evet.
Dur. En doğru kişiye sordun bu soruyu.
Cinsiyetsiz konuşalım. Efendim canım gel.
Cinsi.
Gel söyle. Şey e, kısır yapacak da.
<gasps>
Aynen. Kanka mont yukarıda olabilir mi? Sadece soruyorum.
Kısır için bu kadar heyecanlanan ve bu kadar acele.
Kısır yapacağız buradan bitince patates salatası kısır. Allah'ım.
Bakın bu dünya üzerinde en iyi yediğim kısır Çilem'in kısırıydı ve Çilem dedi ki benden daha iyi bir kısır yapan kişi var, o da Selin.
O da Selin, az önce odaya giren.
Ve onu yiyeceğim için çok heyecanlıyım.
Ben ondan öğrendim. Selin Antepli, ben Diyarbakırlıyım. Biz bir kısır yapıyoruz. Bir kısır yapıyoruz.
Bak yemin ediyorum bak hayatım boyunca her yerde yemişimdir böyle. Hani o kadar çok yemedim ama denedim, anladın mı? Yok. Çilem'inkinin tadını hiçbir şey veremiyor.
Hepinizi kısır date'ine beklerim. Sevgilim olmayınca yoksunluk çekiyorum. Ha, ben bununla alakalı hemen bir şey söyleyeceğim. Sevgilin olmayınca yoksunluk çekmenin sebebi muhtemelen sen zamanla alakalı ve emeğinle alakalı yatırımlarını sevgiline yapıyordun ve sevgili çıkınca hayatından boşluğa düştün ve dedin ki bütün bu vakitle ve şeyle ne yapacağım, enerjiyle.
Hı hı.
O vaktini ve enerjini başka bir şeylere yönlendirirsen gerçekten bundan kurtulursun. Bak samimi söylüyorum, kurtulursun.
Evet. Ya ben mesela şunu, şunu yapıyordum. Ya mesela bu şey de alakalı olabilir. Eski sevgili özlemek de bunun içine girebilir.
Evet evet evet. Aynen öyle.
Yoksunluk çekmek de olabilir. O an mesela aklınıza bu tarz düşünceler geliyor ve boş kaldınız.
Aynen. Evet.
O an aç bir dizi, aç bir film, bir müzik aç, makyaj yapmaya başla.
Aynen. Sevdiğin bir şey yap ya.
Ya bir şey yap mesela.
Ben heykele başladım durduk yere. Yogaya başladım. Bunların hepsi boş.
Hı hı.
Ne kadar çok boş vaktim enerji.
Aklına geldiği an o an hemen kendini alakasız bir aktivite, yemek yemek bile olabilir, yemek yapmak bile, yürüyüşe çıkmak bile olabilir.
Aynen. Aynen. Aynen.
O sıra arkadaşını arayıp sohbet etmek bile olabilir.
Yani odağını değiştir. Aynen.
Evet, odağını değiştirmek tamamen.
Odağını değiştir. Çok mantıklı ve gerçekten kendinize yatırım yapmaya başlayınca siz de uçuyorsunuz, anladın mı? Tabii ki sevgilin olunca ona yatırım yap, işte onunla vakit geçir ama bütün vaktini, bütün emeğini bir ilişkiye harcama.
Çünkü yani günün sonunda kendinle baş başasın ve şunu çok fazla duyuyorum. İnsanların kendilerine tahammülü yok. Benim kendime tahammülüm yoktu mesela.
Evet. Benim de yoktu.
Bakmak istemiyordum kendime.
Hatta bir şey değil mi? Ben şöyle söyleyeyim. Birkaç aydır, maksimum birkaç aydır kendimle çok iyi anlaşıyorum.
Değil mi? Ben de.
Bu da kendimi seçtiğim için ve kendimle, yani ben önceden şeydim böyle.
Evet.
Bir kişi gelecek ve beni kurtaracak.
Evet, aynen ben de öyleydim.
Anladın mı? O kişi, ben ama bekliyorum.
E bekliyorum aynen.
Hani şeyim böyle. Hiçbir çabalıyor musun oradan çıkmak için? Hayır.
Evet.
Bekliyorum. O böyle kuyun dibindeyim ve şeyim. Biri gelecek ve beni oradan beni kurtaracak.
Evet, biri gelecek beni kurtaracak. Ya sen kendine tahammül edebiliyor musun ki başkası gelip sana tahammül etsin?
Yok ama.
Sen önce bir kendini sevmen lazım.
Evet.
Bak yine kendini seve geliyor olay ama gerçekten öyle. Bir de ben nerede iyileştim arkadaşlar biliyor musunuz? Yalnızlıktan dolayı kendime acımadığım zaman.
Hı hı.
Onu bir acıma sebebi olarak değil de bir fırsat olarak görmek. Çünkü bak şimdi hayatımızdaki durumları değiştiremeyiz ama o durumlara olan reaksiyonumuzu değiştirebiliriz ve buna bağlı olarak hayattan keyif almamız, alma seviyemiz azalır ya da artar.
Evet. Hı hı.
Sen sürekli şikayetçi oldu, olursan mesela yalnızım of ya bilmem ne bakış açım bu, yalnızım yalnız olmamalıyım.
Hı hı.
O zaman hep biriyle olmayı hayal edeceğim ve o anın tadını çıkaramayacağım ve o an bir daha gelmeyecek.
Gelmeyecek.
Bu kadar keyif alıyorsun. Sonra biriyle beraber oluyorsun. Bu sefer de şey diyorsun. Üf ya keşke şu an tek olsam da bir, çünkü bir yerden sonra böyle yapışık olunca şey oluyorsun, tek, tek olsam da ben yine keyif alamıyorsun.
Ya mesela şey bana bak
Ya bulunduğun yerden bir keyif al. Beraber olduğun zaman da olacak, tek olduğun zaman da olacak. Evet.
şey mesela bilmiyorum, çok saçma geliyor. Bunu daha önce kimseyle konuşmamışım ama ben de şöyle bir şey var. Yalnız kaldığım zaman diyelim ki sevgilim yok hayatımda. Diyorum ki şimdi sevgilin olduğu zaman onunla çok vakit geçirebiliyorsun. Uzak mesafe olsan bile FaceTime yapabiliyorsun. Telefonda konuşabiliyorsun, mesajlaşıyorsun. Bir noktada kendi hayatında bir şeyleri kısıtlamak zorunda kalıyor. Bu kötü bir şey olarak söylemiyorum.
Hı hı.
Ben sevgilim olmadığı zaman şunu diyorum. İleride bir gün zaten sevgilim olacak. O olana kadar okumak istediğim kitapları okuyayım.
Aynen. Mesela yapmak istediklerimi yapayım. Tek başıma yapmak istediklerimi yapayım.
O boşluğu mesela o sıra dolduruyorum.
Aynen.
Zaten o girdiği zaman çünkü bunları daha aza indireceğim.
Aynen.
O yüzden onları mesela yapmaya çalışıyorum.
Aynen. Bu arada arkadaşlar az önce bir haber aldım. Çok güzel bir haber. D N R'da benim kitap bitmiş. <laughs> Abi evet dur.
<gasps> Bitmiş.
Ben bir kamu spotu olarak buraya ekleyeyim hemen.
Reklam giriyor.
Reklam giriyor. Benim kitabım çıktı.
Alkışlarla Çilem Akar.
Evet. Yeni nesil, dur bir dakika odaklasın. Şu an bütün D N R'larda, bütün işte Kitap Yurdu, İdefix, orada bütün sitelerde bunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Yeni nesil dil öğrenme, dil öğ-, kendi başına dil öğrenmenin yolları diye benim takip ettiğim bütün yolları ben size anlattım pratik olarak ve teoride ve bilimsel olarak da profesör <laughs> ve hisler olarak da hisler olarak ben, e, bilimsel yanına da, e, Profesör Doktor Cem Balçıkan'la hocam baktı.
<laughs> Ve hisler olarak da. <laughs>
Beraber böyle bir kitap yazdık. Öyle e, bakmanızı çok isterim, incelemenizi ve görüşlerinizi bana söylemenizi çok isterim. Bu benim ilk kitabım. Bunun gibi başka kitaplar da gelecek.
Gelecek.
İşte dayanamayacağım söyleyeceğim. <laughs> Söylemiyorum. Ama çok seveceğiniz kitaplar gelecek.
Söyleme.
Uzun zamandır benden istediğiniz her şey gelecek ama ilk adımımız olarak, ilk gözümün nuru olaraktan kitabımı tanıtmak istedim. İlişkide erkeğin baskın olmaması maço anlamında değil.
Bir şey söyleyeceğim, bu son...
Yani şey mi demek istiyorsun? Hani dişil enerji <laughs> falan tarzında.
Evet, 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 evet. Bu son zamanlarda o kadar herkesin şikayet ettiğini görüyorum ki.
Herkes, herkes artık babasının prensesi.
Bir tane şey gördüm, tweet gördüm. Eskiden erkekler savaşa gidiyorlardı. Şimdi şey, böğürtlenli vape içip oturuyorlar evde. Eril eril seven insanlar.
E, dişil enerji hiç olmasın demiyoruz. Olsun. Tamamen eril enerji olması da sıkıntı ama dengeli. Hani şu dönemde birazcık böyle dişil enerji böyle bir tık, bir tık bir yükseldi sanki.
Ben bir tık, bir tık çık, bir tık çık. Dur kitabı arkamıza koyalım şöyle. <laughs> Kısıtlanmayı sevmiyorum, tamam mı? Aklı başında otuz yaşında bir kadınım.
Hı hı.
Ben bana ne yapacağımı söyleme. Ama aynı zamanda söyle de. O aradaki toksik olmayan şey anladınız mı?
Evet evet.
Yani değil ya.
Bence kadınların hepsinde vardır ve bu toksiklik de değil.
Bence de.
Bence bizim varoluşsal şeyimizde var bu kadın olduğumuz için.
Evet, evet.
Bir noktada korunma ya korunmak istiyoruz.
Korunduğumuzdan şey olmak istiyoruz.
Bu tabii ki de güçlü olsak da biz kendimizi de koruyabiliriz.
Ne kadar özgür ve güçlü bir kadın olursa ol. Aynen.
Şey gibi düşün mesela. Evde sen de hatırlamıyor musun? Evini taşıdığımız zamanlarda ampullere kadar her şeyi, bütün tamiratlar, her şey bize.
Evet, her şeyi biz yaptık. Her şeyi, mobilyaları, her şey. Ya biz kamyonda, nakliyat kamyonun ön koltuğunda bizim dişil enerji yerlerde tuz.
Bir şey ya o gün yüzde bir bile bir dişil enerjimiz yok.
Hani biz, biz al tuza bas. Yok yani, yükselemez.
Yo o, o bile yükselemez.
Kamyonun ön koltuğunda elimizde kortu, karton bardak çayla böyle <laughs> sallana sallana nakliye kamyonuyla geldik.
Çay böyle sallana sallana.
Yani hani
Ve bütün evi sadece Çilem'le biz taşıdık.
evet bak kesinlikle çok ha yaparız yaparız.
Tamiratlara kadar biz yaptık. Hani orada şey olsun, yapabildik mi? Yapabiliyoruz.
Hiçbir sıkıntı yok.
Ama orada bir tamiratlara, bir yüklü eşya taşımaya da bir erkek girebilirdi.
Aynen. Ya hayatımda bir erkek varsa mesela o noktada beni yalnız bırakıyorsa artık hayatımda bir erkek yok demektir.
Mesela sallıyorum, anladın mı? Ha.
Onu demeye çalışıyorum.
Evet. Demek istediğimiz erillik bu bölümdeki erillik.
Yoksa ben kendim zaten yaparım. Ha, aynen aynen. Yoksa ben kendi, biz kendimiz de yaparız.
O şey değil, kısıtlayacak, baskılayacak, işte onu yapamazsın, bunu yapamazsın değil.
Aynen. Kameranın şarjı bitti. <laughs> Upsi. Sevgilimi seviyorum. Asla ayrılmak istemiyorum ama hayatı kaçırıyor muyum? Ben bunu kesinlikle hayatı kaçırmak olarak görmüyorum. Yani eğer böyle bir şey e, bir, e, böyle bir şey düşünüyorsan bence sevginden biraz şüphe edebilirsin.
Ben tam tersi hayatı yaşamak olarak görüyorum bir noktada. Evet, bence
Böyle bir düşünce geliyorsa gerçekten şey vardır.
yani ilişkini biraz gözden geçirebilirsin.
Geçir, evet.
Seni neden hayatı kaçırdığını. Ya şöyle mi mesela?
Kaçırma hissine sahip oluyorsun.
Karşı taraf seni çok kısıtlıyor, çok baskılıyor olabilir.
Gel bir şey olmaz. Aha.
Hani o yüzden mesela şeydir. Ne bileyim sallıyorum. Kız arkadaşlarına bile kafeye çıkmayı istemiyordur. Ha, bu kadar baskılıyordur mesela.
Bitireceğiz şimdi.
O bölümde der ki hayatı hiç yaşamıyorum çünkü ben bir kapana kısıldım gibi düşünebilirsin mesela bu tarz bir ilişkide.
Aynen. Aynen. Aynen.
Ama orada da yine bir ilişkini sorgulaman gerekiyor.
Bir de gerekiyor bence.
Gözden geçirmen gerekiyor.
Çünkü sevdiğin zaman da yok hayatı kaçırıyor muyum falan gibi şeyler düşünmüyorsun. Diyorsun ki hayatı ben onunla yaşayayım diyorsun. Yanlış mı abla?
Evet.
Evet.
Evet, evet. Ağlıyormuş değil mi? Gelen herkesi ağlatıyoruz
<laughs> Çok.
Ben de
burada.
Abi evet.
anlatabilir miyim derdimi falan.
Va-
Başıma bir şey geldi şimdi giriyormuş.
Hazır mısın Ezgi?
Hazırım.
Varsın ama yoksun durumunu ne yapacağız Çilem? Ya situationship dedikleri yani. Hadi bakalım. Ne varsın ne de yoksun.
Varsın ama yoksun peki.
Ne varsın ne de yoksun.
Peki olmayan bir kişiyle beraber olmak.
Abi bize az önce bir şey anlattı.
Peki hayal ürünü bir şey biriyle birlikte olmak.
Bize az önce bir şey anlattı. Ben şokum. Şokum yani.
Ya kimse böyle hayal edemezsiniz artık öyle bir şey.
Hani şey adın şey Nil Anka Ümmü Gülsüm. Aynen.
Aa, onun
Gülsüm olayı aynen.
Sen mi gerçek adını söylemek istersin?
o hikayenin çıkışı buradan geliyor
Ben mi söyleyeyim
Aynen.
işte.
Çok acayip.
bari?
Bu arada e, bunu kaldıracak bir mental güçlüğün yoksa bu sana dünya üzerinde cehennemi yaşatır. Situationship, uzak dur.
Evet.
Ama mental olarak şeysen hani ama çok da umurumda değil falan diyorsan okey yani.
Ya aman takılır geçerim derse umurunda değilse devam edebilirsin.
Ha, ama sen
Ama çok duygusal olarak yoğunsan ve onunla çok ciddi bir ilişki istiyorsan direkt kes.
bu, bunun sonu direkt e, <laughs> akıl hastanesi, <laughs> psikiyatri bölümü falan yani.
Akıl hastanesi.
O yüzden no. İlişkide karşıdaki kişinin ailesi ilişkimiz ve eşimiz için ipuçları taşır mı sence? Net taşır.
Evet.
Biz sev bu, bu sabah daha dinledik ya. Sevme şeklimiz ailemizden geliyor.
Hı hı.
İşte iletişim şeklimiz ailemizden geliyor. Ailesi kesinlikle ipucu.
Sevmeyi öğrenme şeklimiz, insanlara sevgiyi verme şeklimiz falan hepsi aileden geliyor.
Şeklimiz hepsi aileden geliyor. Aynen.
Tabii ki de insanlar bir noktada kendilerine bir şey e, katıp değiştirebilirler ama temelinde oradan geliyor yani.
Katabilirler. Ay, sağlıklı ilişki yaşayabilirler sağlıksız yerden. Eğer kendi üstünde işte çalışmayı yapmamışsa genelde ailesinden o kötü şeyleri alıp istemeden kötülük yapabiliyor yani.
Hı hı. Mesela şöyle işte sevgiyi yanlış bir biçimde alıp büyümüş bir insan bunun üzerine bir de çalışmadıysa sevgiyi o yüzden karşı tarafa da hani seviyordur ama çok yanlış bir biçimde sunuyordur.
Aynen, aynen. Hani seviyorum der ama sen dersin ki hani bu nasıl sevgi?
Bu nasıl bir sevgi dersi?
Aynen.
Çünkü o sevgiyi seviyor.
Sevmiyor değil, seviyor. Ama işte evet.
Ama nasıl göstereceğini yani gösterme şekli çok farklıdır.
Aynen. Yine bak her Pillow Talk'ta gelen e, uzak mesafe ilişkisi. Bu biz Pillow Talk'ta uzak mesafe ilişkisi ne yapıyoruz? <laughs> Def ediyoruz falan demişim. Genelde e, şey ama önceki videolarda da söylemiştim. Böyle yirmilerin başında küçükken falan yapılabilir.
Yapılı. Ben sana şey demiştim hatırlıyor musun videonda?
Ama ileriki yaşlarda tahammülsüz oluyoruz yani.
O videonda ben vardım evde ve kamera arkası demiştik ki uzak mesafe ilişkisi no falan asla olmaz.
Asla olmaz falan.
Ee, uzak mesafe ilişkisine düşmüş gibi sayılıyorum bence.
Ve direkt. Evet.
İstanbul'un bir ucundan bir ucuna uzak mesafe ilişkisi.
Uzak mesafe ilişkisi.
Sultan Gazi.
Tabii oraları katlıyoruz.
Gerçekten uzak mesafe ilişkisi. Uzak mesafe ilişkisi gerçekten.
Uzak, bu da uzak mesafe ilişkisi sayılır ya.
Ben yakın ilişkimde, uzak mesafe ilişkinde farklı şeyler kattığını düşünüyorum insana.
Evet.
Uzak mesafe ilişkisi sana sabrı öğretiyor. Kendinle vakit geçirmeyi öğretiyor.
Hı hı.
Yakın ilişkide bu kadar yakın vakit geçirip birbirine nasıl tolere edebilirsin onu gösteriyor. Ve her şeyi, her ne aynen öyle.
Evet. Her şey bir öğretici
Neyi yaşaman gerekiyorsa onu yaşayacaksın. O yüzden uzak mesafe tabii ki olabilir.
olabilir.
Ee, ama çok sabır ve çok şey istiyor. Yani büyük sevgi ve sabır. Ve şey yapanlar var. beş altı sene uzak mesafe yaşayıp evlenenler.
Ay evet.
Şey belki okey olabilir. Hani bir süre vakit geçirdikten sonra uzak mesafe ilişkiye belki
E, tabii tabii olabilir. Aynen.
Ha o da olabilir.
okey olabilirsin.
O da olabilir mesela.
Hani en azından bir süre yan yana.
Ama mesela şey yap ben Allah'ım büyük konuşmak istemiyorum da. Mesela o beş altı yıl hiç görüşmeden sadece online üzerinde
Aa, o çok korkunç.
Abi!
onu mesela
Benim bir arkadaşım sadece uzaktan Amerika'dan biriyle görüşerek evlendi ve buluştukları first date'leri evlilik oldu.
Abi! Sen ne diyorsun?
direkt evlilik olarak
First date e, direkt evlilik. Evlenme dairesinde buluştular. Korkunç.
kaç ne kadar süre sonra peki?
sekiz ay sonra. sekiz ay boyunca Amerika'daki çocukla görüşüyor. Sonra first date'leri evlendirme dairesi.
Ha, bir an şey sekiz yıl sonra first date'de evlendi ve sekiz yıl uzak mesafe ilişkisi yaşadılar sandım.
<laughs> Yani sekiz ayda karar verdiler.
Abi şok ya.
First date'leri bu şekilde oldu.
Şok.
Hmm,
Love bombing'e karşı nasıl dik durabiliriz? Ben bunu asla tavsiye veremeyeceğim. Duramayız çünkü. <laughs> Bence ben duramıyorum.
evet. Ya ben mesela ben inanıyorum.
Ben de inanıyorum işte, o yüzden duramıyorum.
Ben, ama bir de niye inanıyorum biliyor musun? Size şöyle söyleyeyim. Ben de love bombing ama şöyle love bombing yapmıyorum ben ama sevgi dolu bir insan olduğum için içinden mesela karşı tarafın da böyle yapabileceğini düşünüyorum.
Sen içinden geldiği için yapıyorsun.
Mesela ben ilk günden bir anda biriyle samimi olup ona sevgi besleyebilen bir insanım. Çilem'le ilk tanıştığımız ya da Ezgi'yle direkt yakın arkadaş oldum ve onlara karşı içimde inanılmaz büyük bir sevgi vardı ve bunu yansıtabilirim.
Sen çok saf olduğun için böyle bütün saf sevgini veriyorsun.
İşte ha karşı tarafta bana mesela diyelim ki onu sunduğu zaman ben mesela buna inanıyorum. Diyorum ki aa ne kadar demek ki çok uyum yakaladı.
İşte bunu love bombing olarak düşünmüyorsun mesela.
Evet, evet, evet.
Love bombing olarak düşünmüyorum.
Daha düşünmüyorsun. Aynen öyle.
Bir anda mesela ilk görüşte aşk olabilir bu, anladın mı?
Evet, evet, evet.
Birbirimize vurulduk.
Ben de öyle düşünmüyorum işte. Ya ben ne içimden ne geçiyorsa onu söylediğim için karşıdaki de öyle zannediyordur.
Ben de öyle sanıyorum. O yüzden buna mesela hiçbir
O yüzden.
Ya hepimizde biraz şey var.
tavsiyemiz yok.
Sevilince manipüle olmaya izin veriyoruz.
Of, kesinlikle. İşte bu da aileden geliyor arkadaşlar. Bu da aileden geliyor.
Ya manipüle ettiğini farkındasın. Çok acı ama izin
Farkındasın ama şey diyorsun.
İzin veriyorsun.
veriyorsun.
Yanlış yoldayım ama yol ne güzel.
Yol ne güzel ya.
Evet, son soruya geldik. Bu soru bence çok güzel. Erkeklere sert yapınca sevmeleri. Bence bunun kadını erkeği yok. Bir insana karşı sert yaptığın zaman şunu söylüyorsun. Benim net çizgilerim var.
Net çizgilerim var.
Bir karakterim, bir duruşum var. Ve sen buna saygı duymak zorundasın.
Evet, saygı duyuyor sana.
Zorundasın.
İster istemez karşındaki sana saygı duyuyor.
Çünkü diğer türlü mesela e, sert davranmadığın zaman her şey tatlı okey olduğun zaman karşı taraf mesela
Yani. Okey, tamam, mülayim falan eziyor.
Ama bir şey diyeceğim.
sınırlarını
Bu erkeklerin avcılık içgüdüsüyle de alakalı olabilir
O orası
o
belki. O biraz ayrı bir konu ama.
şimdi o sert yapmaktan ziyade sürekli kaçmak. Mesela sürekli erkek kaçsa kovalamaz kadın.
Mesela hani kaçmak mesela
Ama
Hı hı.
ama erkek kovalıyor işte.
erkek kovalar. Aha, onu diyorum.
Çünkü mesela doğada da böyle yani aslında bir
Evet.
Aynen öyle.
Ya o içgüdüsel olarak varmış.
savaş söz konusu. İçgüdüsel olarak zor olanı kovalıyor erkek mesela.
Aynen. Zor olanı seviyor insan her dem.
Belki hani sert yapınca zor geliyordur. O yüzden de kovalamak istiyordur.
Tabii ha, o ayrı bir şey. Ben bunu şey açısından düşünüyorum. Mesela bana da sert yapılsa ben de bir şey olurum.
İlişki içindesin.
Wow, tamam bu insanın.
Çünkü şöyle bir şey var. Karşı taraf sana sert yaptığı zaman o bölümde kaybetme korkun başlıyor.
Evet, o da var.
Acaba ben bunu yapmaya devam edersem karşı taraf gider mi oluyor?
Evet. Ben buna her şeyi yapamam. Aynen.
O zaman tavırlarını şeyini değiştirebiliyor.
Şeyi de veriyorsun böyle. O olunca şeyi de veriyorsun böyle. Hani ben muhtaç değilim.
Ben sana muhtaç değilim.
Ben seninle beraberim çünkü seni seçtiğim için beraberim.
Hı hı.
Sana muhtaç olduğum için. Öbür taraf
İşte sınırlarını çizmekle
Evet, sınırlarını
şimdi aynen.
alakalı.
çizmedim bölümde ben gidebilirim mi ona gösteriyorsun. O da buna göre davranıyor.
Hepimizin yapamadığı şey arkadaşlar sonuç olarak.
Şey, aynen öyle. Melis, çok teşekkür ederim. Kanalıma geldiğin için.
Yani rica ederim. Bir şey değil mi?
Pillow Talk by geldiğinden beri istiyorduk bunu yapmayı.
Çilem bana yüz tane video fikri sunsaydı hangisine katılmak istiyorsun diye bunu seçerdim.
Pillow Talk seçer. Tam oldu, tam.
Pillow Talk seçerdim.
Çok güzel oldu. İyi ki geldin aşkım. Melis'in kanalındaki videomuza da gitmeyi unutmayın. O da çok tatlı bir video.
Burada tavsiyeler, orada biraz daha eğlence.
Eğlence olacak. Aynen. O videoyu da aşağıya koyuyorum. Bundan sonraki Pillow Talk'lara katılmak için de Instagram'a gelmeyi unutmayın. Oradan alıyorum soruları. Ayrıca Hiwell linkimiz ve kodumuz da aşağıda. Unutmayın oradan indirimden faydalanmayı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha fazla <laughs> gelmesini istiyorsanız beğene basmayı unutmayın.
İstiyorsanız beğeni basmayı yapmayı unutmayın.
Yorum yapmayı unutmayın. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.
Hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın. Mua. Görüşürüz. Se- sevgililer gününüz kutlu olsun.
Hoşça kalın.
İyi ki varsın diye. İyi ki varsınız.
Kim varsınız?
Sevgililer. Bye.